Çocuk kitabı yazmanın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Onların hayal dünyasını sınırsız bir yolculuk yapabilmek. Çocuklara ilham olabilecek, kalplerinde iz bırakabilecek hikayeler oluşturmak beni her zaman çok mutlu etti. Bir çocuğun kitabımı okuyup güldüğünü, hayaller kurduğunu ve bir şeyler öğrendiğini bilmek inanın bana tarifsiz bir duygu. Çocuk kitabı yazmak isteyenlere birkaç küçük önerim olabilir. Öncelikle çocukların dünyasını anlamak çok önemli. Onların ilgisini çeken temalar seçmelisiniz. Hikayeleriniz eğlenceli olmalı ve mutlaka samimi ve sade bir dille yazılmalı. Lütfen sadece bilgi vermek ya da bir şeyler öğretmek için kaleme almayın. Onları eğlendirin, güldürün. Bu çok hoşlarına gidecektir. Gelelim ilham kısmına. İlham bulmak zor, evet. Ama bu süreci bol bol çocuk kitabı okuyarak kolaylaştırabilirsiniz. Ve bence en önemlisi not alın. Evet, not alın. Ben ilham gelir gelmez hemen telefonumun not defterine ya da ilham defterim adını verdiğim minik defterime yazıyorum. Çünkü biliyorum iyi fikirler her an gelebilir ve bir anda kaybolabilir. Son olarak lütfen unutmayın. Yazacağınız her sayfa bir çocuğun kalbine dokunacak ve hayallerine ortak olacak. Sevgiler.